İbn Ömer radıyallahu anhuma bir kimsenin muhacirlerden birine dil uzattığını duyunca ona Allah'ın verdiği bu ganimet malları yurtlarından ve mallarından uzaklaştırılmış olan fakir muhacirlerindir ayetini okudu. Haşr suresi sekizinci ayetin bir bölümünü okudu. Ve bu ayette bahsedilenler muhacirlerdir. Sen onlardan mısın dedi. Sahabeye dil uzatan adam hayır cevabını verdi. İbn Ömer radıyallahu anhuma ayetin devamını okuyor. dokuzuncu ayette Haşr suresi. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler ayetini okudu. Ve bu ayette bahsedilenler ensardır. Sen onlardan mısın dedi. Adam hayır cevabını verdi. Bugünkü bu sahabe düşmanlarına bunu sormak lazım. Sen muhacir misin? Ensar mısın? Onlara güzellikle tabi olan tabiinden misin diye ne olduğu ortaya çıksın diye sormak lazım. Yine hayır diyor. İbn Ömer radıyallahu anh onuncu ayet okuyor. Haşr suresi sekiz, dokuz, on. Âmene huvallahu lezden önceki biraz önceki ayetler. Bunların arkasından gelenler şöyle derler tabi'in. Rabbimiz bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Bu ayeti okudu ve sen bunlardan mısın dedi. Adam bunlardan olmayı ümit ediyorum dedi. İbn Ömer hayır, onlara söven kimse bunlardan değildir buyurdu. Yani muhacir ve ensara dil uzatan, hakaret eden bir insan Haşr suresinin bu onuncu ayetine giremez. İnsanlar üç grup. Ensar, muhacir ve onlara güzelce tabi olan insanlar. Bu üçünden de değilsen demek ki insanlıktan çıkmışsın demektir. Bunların arkasından gelenler, yani sahabeden sonra gelenler şöyle derler. Rabbimiz bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. İşte bunlardan olmak lazım en azından. Hazreti Ayşe validemiz yeğeni Urve'ye diyor ki, ey kız kardeşimin oğlu, İnsanlar Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabına istiğfar etmekle emrolundular. Ancak onlar kalkmış sövüyorlar. Yani şaşılacak bir durum. Allah Teala Haşr suresi onuncu ayette ashab-ı kirama istiğfar etmeyi bizlere emrediyor. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Müminler için kalbimizde bir gıllu gış, kötü düşünce, kin, haset bırakma diye dua etmemizi emrediyor.
Onlar kalkmışlar, e, hakaret ediyorlar, sövüyorlar, aleyhinde konuşuyorlar. Bu diyor şaşılacak bir durum diyor. Allah'ın emrinin hilafına bir durum diyor Hazreti Ayşe validemiz. <clears throat> Demek ki e, hakikaten bunu düşünmek lazım ve sahabeye dil uzatan, sahabenin aleyhinde olan insanlar e, ne yaptıklarının farkında mı acaba? Tekrar durup düşünmek, e, ben ne yapıyorum demek ve söylediğim söz ne anlama geliyor, nereye gidiyor? Yine e, alimlerimizden birisi diyor ki Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e hakaret eden, onları onlara söven bir insanın diyor Muhammed Aleyhisselam'ı sevdiğini hiç düşünmüyorum, zannetmiyorum diyor. Yani Hazreti Ebubekir ve Ömer'e kızıp da hatta daha ileri gidip bugün Hazreti Ayşe validemize hakaret edip diğer sahabilere hakaret edip de Peygamber Efendimiz sevdiğini iddia eden bir insan çok komik duruma düşmüş olur. E, sahabeye küfredip de Peygamberimiz bir insanı sevmesi e, kabul edilecek bir şey değildir yani. İnan, inandırıcı da değildir. Dolayısıyla e, bu konu üzerinde düşünmek gerekiyor kıymetli dinleyenler.